Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir futbol bulmacasına hepiniz hoş geldiniz. Özür dilerim, bildiğiniz gibi haftada bir futbol bulmacası falan geliyor. Daha fazla futbol bulmacalar için süper bir beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızda bol bol bekliyorum. Yorumlara kolay mıydı, zor muydu, kaç tane doğru bildiniz hepsini yazın bakalım diyorum gençler. Bugün sizlerle başta da görmüşsünüzdür. Bu forma hangi futbolcunun yapacağız? Numarasıyla birlikte bir tane forma olacak ve biz de hangi futbolcuya ait olduğunu bilmeye çalışacağız gençler. Milli takım versiyonu olduğu için zor olacak. Alışık olmadığımız formalar olacak. Haydi bakalım başlayalım. Ve gençler, Almanya'nın 10 numarası cevaplayın. Ben Sane diyorum. Gnabry'nin mi? Ya bu ikisini hep karıştırıyorum ya. Evet, 21 numara İlkay'ın mı Hummels'in mi? Ben İlkay'ın diyorum. İlkay'ın. Hızlı olmamız gerekecek. Zor bir bulmaca. 7 numara Emrecan değil herhalde ya. Ben Havertz diyorum. Yes. Güzel. Evet, sıradaki 8 numara Alaba, Dragovic. Alaba değil ya bence. Dragovic diyorum. Lan Alaba 8 giyiyormuş milli takımda be. 9 numara gençler Gregoric mi Sabitzer mi? Ben Gregoric diyor. Sabitzer'inmiş. Abi çok zor. Ve 1 numarası Belçika'nın gençler Courtois diyebiliyor. Evet, Courtois doğru bildik. Belçika'nın 6 numarası Witsel, Tielemans. Tielemans değil bence, Witsel diyorum. Doğru bildik. 11 numara Carrasco mu Mertens mı? Mertens değilmiş. Carrasco'ymuş be. Salladık tutmadı. 11 numara Perisic, Brozovic. Ben Perisic diyorum gençler. Brozovic diyormuş. Ya çok zor ya. Hırvatistan'ın 10 numarası eğer bir hata olmazsa Modric olması lazım. Evet. Modric'i bari bildik, rezil olmadık. Sırada gençler Danimarka'nın 6 numarası Kayer 6 mı giyiyordu? Ben öyle hatırlıyorum. Kayer diyorum. Lan Kayer. Lan üstünde de yazıyor. Ah, ben böyle troll görmedim. Eriksen gençler geçmiş olsun diyoruz. Eriksen 10 numara. Ve İskoçya'nın 3 numarası Robertson mu Cooper mı? Cooper diyorum. Ya Robertson 21 giymiyor mu ya? Evet gençler, İskoçya'nın 8 numarası John diyelim. Kalım çıktı. Herhalde en düşük gittiğim yüzdeli bulmaca. Toparlayacağız ama. Hamşik diyorum 17 numara.
Evet, bunu bildik. Güzel. Artık bir bilmemiz gerekiyordu. Slovakya'nın 14 numarası gençler Skriniar defans, o yüzden Hubocan diyorum. Lan Skriniar defans adam 14 numara mı giyiyorsun ya? Ferran Torres, Morata 7 giymiyor herhalde. Ferran Torres diyorum. Morata'ymış. Ve gençler İspanya'nın 10 numarası Thiago çok iyi ya mı? Koke diyorum. Allah Allah. Allah Allah. Evet, İspanya'nın 5 numarası Busquets. Hele şükür bildik. Finlandiya'da 14 numara. Gençler bence B. Tim Sparv doğru bildik. Finlandiya'nın 10 numarası Pukki olması lazım. A diyorum. İşte bu. İşte bu. Sonunda biraz bildik be. Fransa'nın 7 numarası Mbappe 10 giyiyor. Griezmann. Yes. Ve Fransa'nın 9 numarası Benzema değil. Benzema diyorum. Ya biliyordum, Benzema 11 mi giyiyor ya? Giroud'ydu. Kante, Dembele bence 13 giyiyor gençler. Kante giyiyormuş, vay be. Ben Kante'yi hep böyle 4-6 numara falan düşünüyordum. Galler'in 10 numarası Aaron Ramsey. Galler'in 20 numarası James mi Ampadu mu? James diyorum. Güzel, bunu da bildik. Ve Hollanda'nın 8 numarası Frenkie de olabilir ama ben Wijnaldum diyeceğim. Güzel be. Biraz üst üste bildik. 9 Depay 10 numara diye düşünüyorum gençler. Yok yok, Depay. Depay 10 numara herhalde. Doye Jong'muş. 3 numara De Ligt diyorum. Stoper. Güzel, bunu bildik. Lan onu da bilecektim daha yeni ya. Macaristan'ın 9 numarası Salai diyorum. Güzel, bildik. Macaristan'ın 4 numarası Salai diyorum. Bunu da bildik. Fenerbahçeli Salai. İngiltere'nin 10 numarası gençler Raheem Sterling.
Ünlü takımları yine iyi kötü biraz biliyoruz. 19 numara Mount mu giyiyordu? Ben Foden diyeceğim. Aa, Mount giyiyormuş ya. Mount. 2 numara Chilwell mi Walker mı? Chilwell mi Walker mı? Ben Walker diyorum. Doğru, bunu bildik. Ve İtalya'nın 3 numarası abi ikisi de aynı birbirine benziyor. Ben Chiellini diyorum. Ah bildik be. Bonucci herhalde 4 giyiyor veya 2. İtalya'nın 6 numarası gençler Verratti olduğunu düşünüyorum. Evet, doğru hatırlamışım. Ve İtalya'nın 9 numarası Immobile mi Belotti mi? Immobile mi Belotti mi? Immobile diyorum. Ay Belotti'ymiş. Ha doğru ya, Immobile 17 mi neydi? Makedonya'nın 10 numarası Pandev diyeceğim. Doğru. Makedonya'nın 21 numarası Elif Elmas diyeceğim. Doğru. Polonya'nın 1 numarası Szczęsny gençler. Bunu da bildik. 9 numara Robert Lewandowski, B diyorum. Ve işte bu. Geri döndük ya. Sonlarda çok iyi bildik. 3 numara Pepe mi Ruben Dias mı? Pepe diyorum. Aa işte bu. Pepe 3 numara. Ve gençler Portekiz'in 7 numarası Cristiano de Junior Ronaldo. Ve gençler Portekiz'in 10 numarası Bernardo Silva da olabilir. Silva diyorum. İşte bu. Bruno değil, onu biliyordum ya. Çekya'nın 6 numarası Kalas diyorum. Aa, çünkü Schick orta saha biraz daha büyük numara giyiyordur. 15 numara Sucuk diyorum. İşte bu, işte bu. Bayağı bildim lan. Toparladım ya. Rusya'nın 22 numarası gençler Dzyuba. 10 numara mı yoksa o ya? Yo bildik. İşte bu. Ve Rusya'nın 17 numarası Golovin diyorum. Evet, evet. İsveç'in 3 numarası gençler Lindelöf diyeceğim. Abi kaç tane bildik, helal lan. Ve İsveç'in 11 numarası Isak diyeceğim. Berg defans diye hatırlıyorum.
Ve İsviçre'nin 5 numarası gençler. Seferovic önde oynuyor. Akanji diyeceğim. Biraz çözdüm bulmacayı. Oyuncular tanıyınca numaralar da tahmin edebiliyorum. Abi şaka mıydı Shaqiri mi? Ben şaka diyorum. Aa işte bu be. Shaqiri değilmiş 10 numara, güzel. Türkiye'nin 4 numarası gençler Çağlar Söyüncü diye hatırlıyorum. Yes. Türkiye'nin 7 numarası Burak Yılmaz değil miydi ya? Burak Yılmaz diyorum. Aa, Cengiz 7 numaraymış. Burak 11 mi giyiyordu? Ukrayna'nın 17 numarası Zinchenko. Bu arada gençler Ukrayna çeyrek finalde efsane gidiyorlar. Ukrayna'nın 9 numarası Yarmolenko. Aa, Yaremchuk'muş. Ve gençler Belçika'nın 7 numarası kim? Bence Kevin De Bruyne. Yorumlara yazın bakalım. Doğru mu bildim, yanlış mı bildim? Belçika'nın 7 numarası kim? Yorumlara yazın gençler. Görmüş olduğunuz gibi bayağı zor bir bulmacaydı. İnanılmaz zorlandım. Zaten kötü bir yüzdeyle oynadım. %50'yi zor yaptım. Yarısını zor bildim. Belki de onun bile biraz daha altındaydım. Sizler de yorumlara yazın bakalım. Zor muydu, kolay mıydı? Kaç tane doğru bildiniz, kaç tane yanlış bildiniz? Yorumlarınızı bol bol bekliyorum. Buraya koyduğum videolarımızda çok güzel videolar geldi gençler. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Ümidi Tepki'de de pusuda olun. Oraya da her gün saat 3'te video geliyor. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.